Sürekli benzin pompasını yakan araç. Bu kaçıncı oldu abi?
Üçüncü pompa abi.
İbrahim abi Viranşehir'den üçüncü benzin pompasını değiştiriyor. Ama bu sonuncu olacak.
Evet.
Neyin sayesinde? Şu benzin pompa zaman rölesi sayesinde. Bu pompayı niye yakıyor? Araç benzinde çalışır. Benzinde çalıştıktan sonra LPG geçer. LPG geçtikten sonra araç LPG'de çalışırken benzin pompası da durmadan sürekli benzin motora, motordan depoya. Bu şekilde sirkülasyon halinde olur. Ama benzin birazcık azaldığı zaman lamba yanar, biraz azalır. Farkına varmazsın. Benzin pompası hava yapar. Yüksek ısıyla maruz kalır ve o pompayı yakar. Sürekli böyle tekrarlarız. Benzin malum pahalı olduğu için çok da benzin dolduramıyoruz.
Evimizi yıktı valla.
<laughs> Bunun önlemini almak için şu benzin pompa zaman rölesini bağlıyoruz. Bu röle nasıl çalışıyor? Bu röle araç benzinde çalışıyor. Araç ilk başta, daha sonra LPG geçiyor. LPG geçtikten bir dakika sonra benzin pompamız, benzin pompa zaman rölemiz pompayı susturuyor. Pompanın elektriğini kesiyor. Araç gazla çalışınca benzin pompası boşuna çalışmamış oluyor. Elektrik devresini kesiyor. Bu şekilde pompamız hem dinlenmeye geçiyor, boşuna çalışmamış oluyor. Hem de benzin de sürekli motora git, depoya gel. Sirkülasyon yapmadığı için de benzin tüketimi de olmuyor. Buharlaşma olmuyor fazla. Benzin pompa zaman rölesini nasıl bağlıyoruz? Araç LPG geçtikten sonra şu LPG bobinine elektriği verir. Elektriği oradan aldık. Sinyal buradan aldıktan sonra bu devreye giriyor. Bir dakika sonra şurada şu pompanın elektrik devresini kesiyor. Bakın araya girmişiz. Bu şekilde. Bu bağlantılar yapılırken de mutlaka lehim yapılması lazım bu şekilde. Aracımız şu anda LPG'de çalışıyor. Şöyle benzin pompasını susturmaya hazırlanıyor. Kırmızı lamba yanıyor şu anda. Birazdan bu lamba yeşile döndüğü zaman, ki şu anda yeşile döndü. Ortalama bir dakika süre verdik. Süre ayarı var burada. Bu şekilde yeşil yandığı zaman benzin pompasının elektriğini kesiyor. Ben şimdi aracı tekrar benzine alayım. Araç stop etmeden direkt elektriği kesiyor bu şekilde. Kestiği zaman araç stop etmeden elektriği pompaya veriyor ve araç bu şekilde devam ediyor. Benzin pompanızı korumaya almak istiyorsanız bu şekilde zaman rölesi kullanabilirsiniz. Normal röle kullanmayın. Onlar anlık kestiği için bu sefer geçişlerde stop edebilir. Ve bu röle her araca olmaz. Çoğunluk aracı olur, bazı araçlara olmaz. Direkt enjeksiyonlu araçlara olmaz. Atmosferik motorlar için olur. Sizlere benzin pompasının faydalarını ve ne işe yaradığını detaylı bir şekilde anlattım. İbrahim abim geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Eline sağlık. Çok güzel oldu. İnşallah Memnun oluruz.
Teşekkür ederim. İnşallah, inşallah. Arkadaşlar bu videoyu lütfen herkese paylaşın. Bilmeyenler de öğrensin. Çünkü benzin pompasını yakan çok araç sahiplerimiz var.
Başıma geldi, kimsenin başına gelmesin inşallah.
Aynen, aynen. Hadi kendinize iyi bakın.